Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz söz Kur'an'ındır. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. 7. surenin 204. ayeti. Kur'an okunduğu, anlatıldığı, ondan bahsedildiği, ölçü alındığı zaman hemen onu dinleyin, başka şeyleri bırakın ve susun. Başka şeyler konuşmayın. Umulur ki merhamet olunursunuz. Eğer merhamete nail olmak istiyorsak, herhangi bir kimseyi değil, sadece Kur'an'ı dinlememiz gerekir. Söz onun olmalı. Yani onun yanı sıra kimse söz, yetki, etki sahibi olmamalı. <clears throat> Çünkü o Allah'ın sözüdür. Onun sözünün karşısında ancak insan oğluna düşen ona teslim olmaktır. Yani onun karşısında susmaktır. 19. surenin 73. ayeti. Ayetlerimiz kendilerine açık açık tilavet edildiğinde o hakkın üstünü örtenler, iman edenlere bu iki topluluktan hangisi makamca daha güzeldir dediler. Dünya perestler her şeyi maddi gözle gördükleri için mal, mulk, makam, mevki, şöhret ile olayları ve sözleri yorumlarlar. Onlar için asıl olan şan, şöhret, zenginliktir. Bilmezler ki daha önce kendilerinden nice güçlü, kuvvetli, zengin ve kalabalık toplumlar helak olmuşlardır. Onların bu şatafatları kendilerini kurtaramamıştır. <clears throat> 10. surenin 15. ayeti 15. Ayeti kendilerine ayetlerimiz açık açık tilavet edildiğinde bize karşılaşmayacaklarını sananlar dediler ki bu Kur'an'ı değiştirin veya başka bir Kur'an getirin. De ki onu değiştirmek benim için olacak şey değildir. Ben ancak bana vahyolunana uyarım. Ondan başkasına uymam. Ben Rabbime isyan edersem, ondan başka kitaplara uyarsam, şüphesiz büyük bir günün azabından korkarım. Evet. Kur'an zalimlerin, cahillerin, müşriklerin, kafirlerin, münafıkların, fasıkların, mücrimlerin işine gelmediği için Nebi Aleyhisselam'a şunu teklif ettiler. Bu okuduğun kitabı değiştir veya başka bir kitap getir dediler. Bu kitabı Nebi Aleyhisselam kendi sözü yani heva ve hevesinde yaptığı ve yazdığı bir kitap değildi ki onu kendisi değiştirebilsin veya başka bir kitap getirebilsin. O sadece kendisine vahyolunana tabi olmakla emrolunmuştu. 31. surenin 7. ayeti. Ayetlerimiz kendilerine okunduğu zaman kibirlenerek onları işitmemiş kulaklarında bir ağırlık varmış gibi yüz çevirir. Sen de ona gayet acıklı bir azap ile müjdele. Bak nasıl bir müjde. Acıklı bir azap ile onları müjdele. Kibirli olanların alameti Kur'an'a kulak vermezler, onu duymazlar, duymazlıktan gelirler. 31. surenin 6. ayeti. İnsanlar arasında öyle kimseler vardır ki boş hadislere müşteri olurlar. İnsanları Allah'ın yolundan saptırmak için bilgisizce bir ilme dayanmaksızın bunu yaparlar. Alaya almak için işte bunlar için alçaltıcı bir azap vardır.
Başka kaynakları din gibi gösterenler, insanları Allah'ın dininden yani Kur'an'dan uzaklaştırmak için bunu yapıyorlar. İster bilinçli ister bilinçsiz yapsınlar, fark etmez. Bunu yapanların tek amacı vardır: İnsanları arı duru olan Kur'an'dan uzaklaştırmak. Bu kimselerin hakkında ancak Allah gelir. 39. surenin 18. ayeti. Onlar ki sözü dinlerler, o en güzeline tabi olurlar. Allah'ın kendilerine doğru yolu gösterdiği kimselerdir. Evet, işte onlardır, onlardır temiz akıl sahipleri. Evet, temiz akıl sahipleri kimlermiş? Şunu dinlemeyin, bunu dinlemeyin, şu kitabı okumayın, yoldan çıkarsınız gibi yaldızlı sözler söyleyen kimselere kulak vermemek gerekir. O kaliteli insanlar ki her sözü dinlerler, en güzeline tabi olurlar. Demek ki herkesi dinleyeceğiz ki iyiyi, kötüyü fark edebilelim. Kendi bilgisine, ilmine güvenen kimse bir başka kimseyi dinlemeyin demez. Hem Kur'an'a aykırı davranmış olur hem de kendi inancının ve fikrinin zayıf ve çürük olduğunu ifade etmiş olur. Zımmen bunu yapmış olur. 41. surenin 26. ayeti. Hakkın üstünü örtenler dediler ki sakın bu Kur'an'ı dinlemeyin. Ona kulak asmayın. Gürültü çıkarın. Başka sözler, başka rivayetler, başka şeyler söyleyin ki belki galip gelirsiniz. Yani insanları Allah'ın dininde yani Kur'an'dan uzaklaştırmak için ve onu bastırmak için başka sözler, başka kitaplar, başka rivayetler şunu bunu söyleyin ki belki böyle galip gelirsiniz dediler, derler de. Tarihin her devresinde hakka karşı çıkanlar Kur'an'ı susturmaya çalışmışlardır. İnsanları ondan uzaklaştırmak için başka sözlere, kaynaklara, eserlere davet etmişlerdir ve etmeye devam ediyorlar.
Evet, Kur'an'a baş gelemeyenler ne yapıp yapıp başka kimselerin eserlerine davet etmişler ve ediyorlar. Kur'an'a davet edenlere sapık, şu bu diye bir de iftira atıyorlar. 45. surenin 8. ayeti karşısında okunan Allah'ın ayetlerini işitir de sonra kibrinden hiç işitmemiş gibi davranır. İşte onu gayet acıklı bir azap ile müjdele. Evet, Kur'an'ı işitip de ona uymayanlar ve duymazlıktan gelenler için çok feci bir azap onları beklemektedir. 22. surenin 72. ayeti. Kendilerine ayetlerimiz beyan edildiğinde o kafirleri çirkin yüzlerinde tanırsın. Neredeyse ayetlerimizi tilavet edenlere saldıracaklar. De ki daha kötüsünü size haber vereyim mi? Ateş! Allah ona kafirlere, hakikatin üstünü örtenlere vaat etti ki orası ne kötü varış yeridir. Allah'ım sana hamdolsun. Ne müthiş ayetler. Yani Allah'ın dinini anlatanlara neredeyse böyle öfkelerinden saldıracaklar. Bu tarihin her devresinde böyle olmuştur ve oluyor da olacak da. Evet, kafirlerin Kur'an'a, yani hakkın üstünü örten, kafir dedim bu yani hakkı üstünü örtenler, Kur'an'ı görmemezlikten gelenler, Allah'ın ayetlerini görmemezlikten gelen insanlar, alerjisi Kur'an'a karşı alerjileri vardır. Çünkü Kur'an onların yalan, dolan inançlarını, çıkarlarını alt üst ediyor. Yani onların uydurdukları ve bu saçma sapan inançlarını yerle bir ediyor. Ondan dolayı hem Kur'an'a hem de onu anlatanlara düşmanlık ediyorlar. Hem Kur'an'a hem de onu anlatanlara düşmanlık ediyorlar. Size bir dost tavsiyesi. Herkesi dinleyin. Özellikle size dinlemeyin diyen kimseleri dinleyin. Misal, ben desem ki işte falan kişi dinlemeyin, siz özellikle o kişi dinleyin.
Onun için kim olursa olsun herkesi dinleyin. Kulak verin. Bakalım ne diyor, adam ne anlatıyor. Dinleyin. Dinlemeden ön yargılı olarak davranmayın. Kim olursa olsun. En katı düşmanınız dahi olsa onu dinleyin. Diğerini de dinleyin. Diğerini de dinleyin. O kitabı da okuyun. Onu da okuyun. Onu da okuyun. Ve akıl, mantık, vicdan süzgecinden geçirin. Eğer Kur'an'dan haberiniz varsa zaten Kur'an'ı 3, 5, 10 kere okumuşsanız yani Kur'an'ın anlamını, o sözlerin ne kadar Kur'an'a uyup uymadığını zaten anlamış olursunuz. Onun için herkesi dinleyin. Dinlememezlik yapmayın. O dinlemeyen diyen insanlar falan falan dinlemeyin. Siz özellikle onları dinleyin. Çünkü vitamin oradadır. Ön yargısız olarak dinleyin. Akıl ve vicdan süzgecinden geçirin. Kur'an'dan onay alıyorsa ona gönül rahatlığıyla kabul edin. Yok, eğer akıl, mantık, vicdan ve Kur'an'dan onay almıyorsa onu kabullenmeyin. Çünkü aklınızı, vicdanınız sorumludur. Kur'an'dan hesaba çekileceğiz. Yani söylemlerimiz ve eylemlerimiz ona ne kadar uygun olup olmadığına bakılacak. Hem Müslüman olduğunu söylüyorlar, hem de Kur'an'ı anlatınca moralleri bozuluyor, renkten renge giriyorlar, yüzleri ekşimeye başlıyor. Ne zaman ki başka kitaplardan anlatınca yüzleri güler, hoşnut olurlar. <clears throat> Evet, Kur'an'dan hoşnut olmayanlar başka kitap istemişlerdi. O günkü müşrikler, bugünkü Müslümanlar da ne yazık ki aynı durumdadırlar. Onlar da şunu diyorlar: bu Kur'an yetmez. Onun yanı sıra hadisler, fıkıh, icma, yani çoğunluğun görüşü ve daha neler neler istiyorlar. Din konusunda maalesef. Halbuki okuyun, tüm kitapları okuyun ama din kabul etmeyin. Din Allah'ın kitabıdır. Onun dışında hadisi de okuyun, kültürü de okuyun, icmayı da okuyun, kıyası da hepsini yapın, okuyun. Ama din edinmeyin. Falan işte şunu demiş, o din değildir falan işte Kişi demiş yani işte diyelim ki herhangi bir mezhebe şuna buna bağlı olan insan birisine bir şey haram dediği zaman siz onu haram kabul etmeyin. Eğer Allah haram demişse o haramdır. Kimsenin böyle bir yetkisi yoktur ve kimse böyle yetkiye sahip değildir. Onun için evet istiyorlar din konusunda. Kur'an kendilerine okunduğunda, yani onun dinin biricik kaynağı olduğunu anlattığında hemen şunu söylemeye başlıyorlar. Bunlar var ya bunlar peygamberi devre dışı bırakıyorlar. Bunu söyleyenler ya anlamadıkları için söylüyorlar veya bile bile iftira ediyorlar. Çünkü hiçbir mümin ve Müslüman nebileri ve resulleri devre dışı bırakmaz. Çünkü ilahi vahiy nebilere gelmiş ve resuller bize onu aktarmışlardır. Onlar bize aktarmasaydı bizim nereden haberimiz olacaktı? Evet, Kur'an'a karşı kulakları tıkalı olanlar vardır. Ne yazık ki bir kısım insanlar da vardır ki boş hadislere müşteri olurlar. Çünkü Kur'an onlara yetmiyor. Hiçbir ilme dayanmaksızın bunu yapıyorlar. İnsanları Allah'ın yolundan yani Kur'an'dan uzaklaştırmak için böyle bir yola başvuruyorlar. Çünkü Kur'an kula kulluğu red ettiği, yani insanların eşit olduğu, hiç ama hiç kimse tarafından köle edilmeyeceğini anlatıyor. Bu ise sahte ilahların, sahte Rablerin, sahte evliyaların, sahte şefaatçilerin işine gelmiyor da ondan. Sözü dinleyip en güzeline uymak ancak ve ancak temiz akıl sahiplerin ahlakıdır. Herkes Kur'an'ı anlayabilir mi? Hayır, hayır, anlayamaz. Anlamak için aklımıza, vicdanımıza abdest aldırmamız gerekir. Normal bir abdest namaz içindir. Aklın abdesti ise şirkten arınmaktır. Aklın abdesti şirkten arınmaktır. Yani eğer aklınıza siz abdest aldırmasanız, yani şirkten arı duru değilse kafanız, beyniniz, vicdanınız, siz Kur'an'ı anlayamazsınız. Vicdanın abdesti ön yargıları bir tarafa bırakmaktır. Vicdanın Abdesti ön yargıları bir tarafa bırakmaktır. Eğer bunu başaran birileri varsa işte o kimseler Kur'an'ı anlayabilirler. Aksi takdirde bir ömür boyu Kur'an ellerinde düşmese de yine de anlayamazlar. Bunu ben demiyorum. Kur'an'ın kendisi diyor. İşte onlardır temiz akıl sahipleri. Evet, temiz akıl sahipleri kimlerdir? İşte temiz akıl sahipleri ancak Kur'an'ı anlar, o hikmetten anlayabilir. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar diyelim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Elçilere selam olsun. Dostlara, ahbaplara selamlar, saygılar, hürmetlerimizi sunarız.